on dört Mart Tıp Bayramı münasebetiyle İl Sağlık Müdürü İsmail Yücel ve sağlık çalışanları Çorum Valisi Ahmet Kara'yı ziyaret ettikten sonra Atatürk Anıtı'na çelenk bıraktı. Yağmurlu havada gerçekleşen çelenk sunma törenine İl Sağlık Müdürü Doktor İsmail Yücel'in yanı sıra Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Doktor Ömer Sobacı da katıldı. Çelenk sunumunun ardından bir konuşma yapan İl Sağlık Müdürü Doktor İsmail Yücel, insanı yaşatmayı ve insanın acısını azaltmayı, insanlığa daha nitelikli bir yaşam sunmayı amaç edinen, kutsal ve saygın mesleği yerine getiren hekimlerin tıp bayramını kutladı.
İnsanın kendisini en fazla zayıf, güçsüz, yardıma muhtaç ettiği ihtiyacı duyduğu anlarda onlara hoşgörü, merhametle yaklaşarak zor çalışma şartlarına rağmen onların acılarını iyileştiren, tedavilerini yapan, başta hekimlerimiz olmak üzere tüm sağlık çalışanlarının on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Değerli çalışma arkadaşlarım, hava yağışlı, çok fazla zamanınızı almadan konuşmama son vereceğim. Yalnız burada birkaç şeyi ifade etmek istiyorum. Sağlık Bakanlığımızın politikaları, insanımızın ulaşılabilir, kaliteli, çağdaş şartları gerektiren sağlık hizmeti sunmanın yanında koruyucu hekimliği geliştirmek, sağlığı geliştirmek, haliyle birinci basamak dediğimiz sağlık hizmetlerinin sunumunu da iyileştirmeyi kapsamaktadır. İlimizde TÜİK rakamlarına göre ülkemizde olduğu gibi ilimizde de sağlıktan memnuniyet oranları oldukça yüksektir. Burada en büyük katkıyı kuşkusuz tüm sağlık çalışanlarımız vermektedir. Temel anlayışımız Sağlık hizmet alan vatandaşlarımızın memnuniyetini artırmanın yanında onlara sağlık hizmetini sunan çok değerli, gayretli, özverili çalışan sağlık çalışanlarımızın da memnuniyetini artırmak olmalıdır. İnşallah bundan sonraki hem bakanlığımız hem biz idarecilerin planlamasıyla bu minvalde, bu yönde çalışmalarımız artarak devam edecektir. Bu münasebetle yağmur da yağıyor, daha fazla vaktinizi almadan tüm sağlık çalışanlarımızın, başta hekimlerimiz olmak üzere on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum, saygılar sunuyorum.